Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bu akşam Gülsen gene sobasının başına geçti. Şöyle eşim kasaptan işkembe almış arkadaşlar. 3 kilo. Bunu böyle soğuk suyla şimdi sobamın üstüne koydum. Bu biraz şöyle arkadaşlar 10-15 dakika haşlayacağım. Ben bunu kavurması yapacağım arkadaşlar. Tabii ki hayvanın buharsı da olsaydı daha güzel olurdu arkadaşlar. Biz bunu çok yaparız. Genellikle Kurban Bayramı'nda kurbanların yani buharsıkları işkembesini biz bedava gidermezdik arkadaşlar. Ben temizini aldım. Hazırını aldım marketten. Tabii ki hazır deyip de geçmiyor arkadaşlar. Elim tabii ki elden geçirdim. Tertemiz. Bir iki kere yıkadım. Böyle ben bunu şimdi biraz bu 5-10 dakika dediğim gibi arkadaşlar haşlanacak. Sonra görüşeceğiz. Fazla pişirmeyeceğim. Çorbasını yapar gibi pişirmeyeceğim arkadaşlar. Tabii biraz kavrulacak bu. Bu haşlansın arkadaşlar. Sonra görüşürüz inşallah. Şöyle arkadaşlar. Bir de iç yağı, hayvanın iç yağını söyledim ben ona. Onu da almış. Şöyle. Bunu da iriteceğim arkadaşlar. Şöyle parça parça doğrayayım. Bu da sobamın üstünde bir kıyıdan bu da erisin. Böyle arkadaşlar bembeyaz. Fazla ince doğramama gerek yok. Çünkü iriyecek. Bunu da böyle eridiği zaman arkadaşlar aşama aşama göstereceğim sizlere tabii ki. İşkembemin içine bunu yağıyla beraber kavuracağım arkadaşlar. Böyle. Bunu da sobamın üstüne koyayım. Bu da bir kıyıdan orada bir tarafta erisin arkadaşlar. Şöyle. Bu da burada erisin. Sobamız güzel yanıyor arkadaşlar. Daha işkembem kaynamadı. Ama çok güzel temizleyin arkadaşlar. Böyle hazır temizlenmiş deyip de geçmeyin. Tabii ki istersen kendi temizliğine benzemiyor. Temiz olsa arkadaşlar. Biliyorsunuz işkembe gibi bir şey kokar. Aslında ben bunu evde yapmasam daha iyi olur ama şimdi aşağıya sobamı yakacağım, ocağımı yakacağım. Bir şeyler bir şeyler arkadaşlar. Ateş yakacağım. Sıkıntı yani. Benim de inip çıkmak için merdivenden sıkıntım oluyor. O yüzden dedim evde yapalım, kokar mokar. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Güzel uyuyormuş şu ara. Tarçın gel. Karnım acıktı. Tamam ben ona şimdi sucuk alıp vereyim dedim siz. Arkadaşlar böyle marketten sucuk alıyorum ben buna. <laughs> Ne yapayım biliyor musun bu yavruma ben? Tarçın. Bıraksın kızım. Gel. Hah. Nerede kapı? Kapı neresi? Gel. Tamam tamam gel. Gel. Hah. Evet. Böyle bu şekilde arkadaşlar. Yağını başladı yemeğe. Daha kaynamadı bu. Sıcak suyumuz olmadığı için böyle olur. Soğuk suyuna koyduk. Tertemiz arkadaşlar ya. Ak bahçe.
Tabii ben bunu suyunu dökeceğim arkadaşlar. Haşladıktan sonra gene yıkayacağım. 3-4 sefer yıkamam lazım.
Peki şu?
Bu yağ, iç yağ işte dediğim gibi. Buna ben arkadaşlar soğanmış, sarımsakmış, limonmuş hiçbir şey atmayacağım. Hiç. Ama tabii çorbası yaparken, çorbasını yaptığım zaman böyle soğanla falan haşlıyorum arkadaşlar. Ama kavurması yaparken soğan falan atmayayım içine.
Şimdi onlar orada pişmeye yakın. Şuraya bir çay suyu koy bakayım sen.
Ha tamam, çay suyu da koyalım. Şöyle. Yesin Zeki bu. Böyle arkadaşlar. Bu yağ olacak. Resmen yağ. İç yağ arkadaşlar işkembeden fazla pahalı. Bunun kilosu 250. Buna kadar da 130 muydu?
Aynen.
130. İşkembenin kilosu 130 arkadaşlar. Bağırsın kilosu da 250 idi. Onu dedik bir dahaki seferde yaparız ikisini beraber. Şimdi dedim bunu tek seferde yapayım. Böyle arkadaşlar. Sobam da güzel yanıyor. Gibi arkadaşlar sobamız da güzel yanıyor. Dedim soba yanarken dedim haşlayayım dedim arkadaşlar. Ben sizlere bu işkembem kaynadığı zaman da göstereceğim. Bunu da işte arkadaşlar 10-15 dakika bir haşlayayım. Yağım da erisin burada. Tabii ki aşama aşama göstereceğim arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalınız. Arkadaşlar yağım erimeye başladı. Şöyle. Buradan su sıçratmayalım. Bismillahirrahmanirrahim. İşkembem de kaynamaya başladı. Şöyle arkadaşlar. Ama biz şimdi kapıları <laughs> açmamız lazım.
Yoksa biz yanacağız orada.
Yanmayı da bırak da biraz işkembe sardı. <laughs> Ama yemesi de bir harika oluyor arkadaşlar.
Aynen.
Şöyle haşlansın. Yağım içine de su damlamasın. Sanki Zeki bu koyun yağı gibi geldi bana. Koyunun iç yağı gibi geldi.
Vallahi ondan anlamam ki pek ya.
Biraz koyun yağıyla karışık. Çünkü ben koyun eti sevmiyorum ya. Arkadaşlar bu şekilde bunu keklik gibi yağını ben kızaracak. Daha biraz var erimesi arkadaşlar. Bayağı da yağ çıktı. Yarım kilo mu aldın sen bunu?
Öyleydi evet.
Yarım kilo aldın değil mi? Şöyle. Önceden haşlamazdı anacığım bunu. Haşlamadan böyle buharsunu, işkembeyi böyle çiğden doğrama yapardı arkadaşlar. Öyle kavururdu. Ama şimdi dedim ben haşlayayım. Öyle daha iyi olur arkadaşlar. Kaynasın dursun. Çayın ta kaynamadı. Zeki. Çay suyu kaynamadı. Yağımız erisin de şuraya koyarız.
Keklik gibi oldu arkadaşlar.
Azıcık daha var.
Açık daha var mı?
Aha, biraz daha eriyecek. Erimesi lazım. Bu kuruyacak yani. Üstteki şeyler kuruyacak.
Hmm.
Hı. Böyle bu şekilde bak kurumaya başladı zaten. Biraz daha var yani. Ye bak şunlar ye. Kızaracak yani. Kıpkırmızı olacak. Sobamız da şu anda çok güzel yanıyor arkadaşlar. Olsun biraz da. Arkadaşlar sobamız yanıyor. Şöyle üstüne köpürüğünü alıyor arkadaşlar.
Soba yandıkça onun suyu da hokur hokur ediyor.
Ha? <laughs>
Onun suyu da hokur hokur etmeye başladı.
Haşlanacak ki. Makarna gibi kesmesi o zaman haşlayınca iyi oluyor. Şöyle üstten köpürüğünü alın arkadaşlar. Kapağını kapatmayın arkadaşlar. Şöyle kapaksız kaynayacak bu. Taşıyor çünkü. Böyle. Arkadaşlar yağım alacın artık. Çayımız da burada kaynadı, çay suyumuz da. Soba gibi olur mu arkadaşlar be? Yemin ederim var ya, soba ateşi gibi olmuyor arkadaşlar. Yağımı da alayım. İçinde gözleme içinde ekmeğimi ediyorum. Üstüne yemeğimi yapıyorum arkadaşlar. Çayım kaynıyor. Ama yazında kullanamayız maalesef. Hep tüpü kullanıyorum arkadaşlar. Tabii yazında artık cebe kuvvet. Zeki'nin cebine kuvvet. Tabii Zeki.
Aynen.
Bir tüp olmuş 9.75. Ne yapalım arkadaşlar?
Yapacak bir şey yok.
Ne yapalım? Can sağlığı olsun. Allah'ım bundan aşağı etmesin. Böyle. Alayım bunları içinden çıkartayım yani. Fazla da yakmadım arkadaşlar. Yağıma fazla yanık yağ şey yani yanmış yağ kokmasın. O yüzden kıtratmadım fazla yani kızartmadım.
Tabii canım ya.
Böyle arkadaşlar. Hangi kasaptan aldı?
Küçükköy.
Küçükköy'den mi?
Evet.
Sakat et diye geçiyor arkadaşlar.
Ciğerci.
Her şey varmış orada.
Evet. Kasabın ciğerci de geçiyor orası.
Şimdi ben bunu şöyle kalsın ama dikkat edin Zeki bura. Haşlandı. Şöyle. Bu şekilde.
Böyle arkadaşlar. Ben bunu şimdi bol bol yıkamam lazım. Hemen hemen ben bunu 3-4 sefer yıkayacağım arkadaşlar. Suyu da tertemiz ama bu suyunu dökeceğim arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Bunu dediğim gibi bu suyunu dökeceğim. Şöyle bunu da güzel yıkayayım arkadaşlar. 3-4 sefer yıkayacağım yani. İşkembemiz tertemiz akbakça. Şöyle bir parçasını iki parçasını bırakacağım arkadaşlar. Çünkü eşim işkembe çorbasını çok seviyor. Hatta çocuklar da seviyorlar. O yüzden bir iki parçasını bırakayım ki çorbası yaparız arkadaşlar. İnşallah tabii ki bunu da beraber yapacağız. Ben bunu güzel yıkayayım arkadaşlar 3-4 sefer. Doğrarken de göstereceğim sizlere. Arkadaşlar şöyle başladım ben. Böyle bu şekilde küçük küçük. İşkembemizin de hali bu şekilde, son hali böyle arkadaşlar. Böyle bir o taraftan bir taraftan. Tabii yaparken de elinize dikkat ediniz. Aman aman aman. Aslında bunu çentip de yapacağız ama şimdi gece gece taklamayalım. <laughs>
Çentmen gerek yok ki, bu zaten yumuşak bu.
Ha? Çentip de yapardı anacığım bunu. Böyle bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Yapınız, yiyiniz. Bal şeker olsun şimdiden. Ha, tabii ki hayvanın buharsı da olsaydı daha güzel olurdu bu da. Tabii her insan şimdi işkembe falan sevmez. Ama biz işkembe gibi şeyleri bunları çok seviyoruz arkadaşlar. Hele her bayramda, kurban bayramlarında benim anacığım bunu sürekli yapar. Artık anam yapamıyor da ablam yapıyor yani. Abimin hanımı yapıyor. Allah razı olsun. O yapar. O her bayramda yapar yani ablam bunu. Böyle arkadaşlar. Tabii bunu yapması çok yorucu arkadaşlar. Ama ne yapalım? Yemesi de çok öyle bir lezzetli ki yani. Böyle arkadaşlar. Akbakça işkembemiz. Bu haşlandığı zaman arkadaşlar azalır ya. 3 kiloymuş bu.
Parmaklarınıza da dikkat edin arkadaşlar. Benim bıçağım da kesiyor. Tabii ki elden böyle kayar. Arkadaşlar ben bunu, hatta eşim saate tuttu. 20 dakika haşladık yani. Ben 5-10 dakika dedim ama ben 20 dakika haşladık. Yani tenceremde 20 dakika pişirdim arkadaşlar. Fazla da şey yapmadım. Çünkü yağı fazla gitmesin diye. Dediğim gibi çorbasını yapmayacağım arkadaşlar. Sadece kavurmasını yapacağım. Sarımsakmış, soğanmış hiçbir şey atmıyorum arkadaşlar. Sadece erittim. Hayvan yağını içine dökeceğim yani. Tabii ki o da tam billah pişmesine yakın suyunu çekecek. Ondan sonra yağını atacağım arkadaşlar içine. Dökeceğim yani. Yağıyla böyle kavuracağım. Tepsiye basacağım arkadaşlar. Tepsiden bu kalıp gibi çıkacak arkadaşlar. Tabii ki o artık sabah. Dediğim gibi arkadaşlar sabah donar. Biz bunu ailecek çok seviyoruz yani. Eşim de çok sever bunu. Tabii ki eşime fazla yedirmiyoruz. Bu artık yağdan uzak duruyor değil mi Zeki? <laughs>
Ya insan olma hep zarar biliyorsun.
Zarar da işte. Bu da yağlı yiyin ya. Videolarımı paylaşınız arkadaşlar. Paylaşıp destek çıkınız. Yani yorum yazınız bana bol bol. Allah razı olsun. Cümlenizden. Nuray ne yapıyorsun Nuray? Bebek nasıl kızım? Buradan yurt içi yurt dışı akrabalarıma, hele hele yurt dışında ablama, Fatma ablama filan, Zeliha ablama, Hulya ablama filan hepsine selamlarımı sunuyorum.
Ve aralarında Nuray da.
Heh, Nuray'ıma da bol bol yorum yazsınlar bana.
<clears throat> Aynen.
İzleyin arkadaşlar. Tabii ki ayrımcılık yok. Allah razı olun cümlenizden, hepinizden.
Ve filmimizi orada izleyen kişiler için de lafımız geçerlidir.
Yani Allah bin kere razı olsun hepsinizden.
İzlesinler yeter ki.
Hepinizden, hepinizden arkadaşlar. Ablalarım, abilerim, abilerim. Hele benim bir tane Busem var, Busem. Busem gel, işkembe yapıyorsun gel. <laughs>
Gelirler inşallah misafire yakında ya.
İnşallah. İnşallah beklerim. Her zaman kapım açıktır arkadaşlar. Buyurun gelin. Eyüp Göktürk, Kemerburgaz.
Hani bir Kazım Baca'nın bir lafı var. Gelsinler gelsinler bir gün gelecekler diye aklı çıkacak diye ya.
Gelsinler, hepsi gelsin.
<laughs> Şimdi tam lafın sırası işte.
Ha, gelsinler. Başıma barba hepsinin yeri vardır.
Ayrıca Kazım Hocama buradan çok çok selamlar söylüyorum. Beni çok desteklediği için.
Allah razı olsun işlemden. Vallahi bana hep ablam destek çıkıyor arkadaşlar.
Ve bilmem
Biz bunu hemen hemen ben bir süre ara verdik. Rahatsızlığımdan dolayısıyla. Bir de eşim rahatsızlandı. Bir de dişlerimi çektirmeye başladım arkadaşlar. O arada yapamadım. Şimdi inşallah önce Allah'ın izniyle sonra sizlerin izniyle tabii ki yardımınızla arkadaşlar. Devam etmeye yani başladım yine. Çok şükür Allah'ıma eşim de destek çıkıyor dedim ya. Ablamın çok desteği var bende, yurt dışındaki ablamın. Böyle arkadaşlar.
tabii ki kaynanın da çok desteği var.
İnşallah. Aynen devam edeceğiz arkadaşlar. Allah'ımızın izniyle. Böyle arkadaşlar ben işkembelerimi parçalayayım, doğrayayım ufak ufak. Sonra sobamızın üstünde kavururken göstereceğim arkadaşlar. Şöyle dediğim gibi iki parçasını bırakacağım eşime çorba yapmak için. Böyle arkadaşlar şunları yapmam lazım. Şunlar gaz. Şunları da şöyle bırakayım, çorbasını yapacağım. Eşim çorbasını seviyor arkadaşlar. Ben bunları bitireyim. Bu elimdekini bitireyim arkadaşlar. Sobamızı üstüne getirince göstereceğim sizlere ağır ağır pişirirken, kavururken arkadaşlar. Videomuz uzun olmasın. Böyle arkadaşlar. Bu kadar. 3 kilo işkembeden bu kadar arkadaşlar. Şöyle sobamın üstüne götürdüm gene tenceremi. Tuz atmıyoruz arkadaşlar. Bu biraz böyle kavrulacak arkadaşlar. Suyunu çektirince kadar iyice kavrulacak. Ondan sonra yağını dökeceğim arkadaşlar içine. Sonra en son pişmesine yakın tuzunu atacağım arkadaşlar. Böyle. Şurada da çayımız hazır. Artık biz çayımızı içelim arkadaşlar. Sobamız da vallahi kaynıyor ha. Böyle arkadaşlar.
Babam cezaevine dönünce Rukka'nın işini bitireceğini söyledi.
Ben sizlere yine ara ara göstereceğim.
Tamamlayacak mısın?
Arkadaşlar şöyle işkembe iyice kavruldu. Şöyle bakınız arkadaşlar. Yağımı döküyorum üstüne. Böyle bu şekilde. Yağı çok geldi de hiç sıkıntı değil arkadaşlar. Bak böyle biraz da bu yavruyla böyle yağıyla beraber kavrulacak. Şimdi içine tuzunu da atayım arkadaşlar. Tuzuyla beraber işkembem pişti.
Şöyle arkadaşlar. Ben fazla tuzlu yapmıyorum. Biliyorsunuz biz tuzsuz yiyoruz. Şöyle. Böyle arkadaşlar, bu 5 dakika şöyle kısık ayarda şöyle şu kenara çekeyim ki sobam çok güzel yanıyor şimdi. Şöyle altını üstünü de kapatayım. Bura avur avur böyle 5-10 dakika böyle kavrulacak arkadaşlar. Sonra tepsiye koyacağım ben bunu. Tepsiye dökecek. Tepside donacak arkadaşlar. Pul biber, karabiber atmıyorum içine. Ha, tabii ki sonra yiyeceğiniz zaman o zaman artık atarsınız arkadaşlar. Onu tabii ki artık sizler bilirsiniz. Damak zevkiniz nasıl isterse. Böyle arkadaşlar. Bu 5-10 dakika böyle pıtırasın sobamın kenarında. Böyle işkembem oldu. Böyle bu şekilde arkadaşlar. Şimdi tepsimize dökelim. Gelin bakın. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle bu şekilde böyle bu tepsiden kalıp gibi çıkacak arkadaşlar.
Bu meşhur kavurma olacak arkadaşlar. Adı kavurma.
İşkembe kavurması arkadaşlar.
Hani kasapların reyonlarında gördüğümüz kalıplı sıkıştırılmış. Tabi oradaki daha ince. Bu biraz daha
Tabii şimdi ben bunu bir de şöyle tabii ki bunda hayvanın bağırsağı da olsaydı daha güzel olacaktı. Ama bağırsağı olmadığı için sadece ben işkembe de yaptım arkadaşlar. Bu aslında karışık olur. İşkembeyle bağırsakla karışık olur ama ben bu seferlik işkembe de yaptım arkadaşlar. İnşallah yine yaparız. Nasip kısmet olursa bu sefer de bağırsakla beraber yaparız arkadaşlar. Bu donacak. Ben sizlere tabii ki donmuş halini de göstereceğim. Bunu tepsiden çıkarılacak halini de göstereceğim arkadaşlar. Bu şimdi donsun arkadaşlar. Böyle bu şekilde. Şimdilik hoşça kalınız. Sonra görüşürüz inşallah. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar ertesi günden merhabalar. Şöyle benim valla Esmam dayanamadı. İşten geldi, şöyle kenarından aldı. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Yapın. Böyle bakınız. Ben hatta yağlı kağıdından sizlere göstereceğim. Şimdi böyle. Bakın. Kalıp gibi çıktı arkadaşlar. Buyurun gelin. Tabii ki benim Esmam burayı kopartmasa da daha güzel olacaktı arkadaşlar. Yapınız, yiyiniz, bal şeker olsun. Şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. Arkadaşlar videolarımı beğenip paylaşınız.
Sizlerden bol bol yorum istiyorum arkadaşlar. Beğenme tuşunu basınız. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günleriniz olsun. İşkembe kavurmamız bu şekilde arkadaşlar. Afiyet bal şeker olsun. Diğer videoda görüşürüz inşallah.